Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta biraz sekiz byte'da bana yeni çıkan aksesuarını bir de konuşacağız yani. Yapacağımız şeyler bunlar. Hadi videomuza geçelim. Şimdi aman aman. Şöyle sekiz byte'ımız şuradaydı. Şurada. Al, uzatmayayım kendimi. Hızlıca ilk başımıza girelim. Kameraya çok bakamayacağım ama hadi bakalım. Ee. Tamamdır, güzel. Elimden gelen kadar bakmaya çalışıyorum. Tamam. Şuraya atarım. Şuraya atarım. Saldırırım Frank'ıma. Aman aman. Hızlıca geçeyim. Alayım şu Frank'ı. Lanet olsun. Neyse. Evet arkadaşlar, üzgünüm ama şimdilik ben de savaş topunda oynasak daha iyi. Şöyle. Bir de arkadaşlar Gale'ı açmamız az kaldı. Gale'ı açmamızı size göstereceğim tabii ki. Video çekeceğim. Ya yakında gelecek yani. Çok yaklaştık Gale almaya Brawl Pass yolunda. Biliyorsunuz ben Brawl Pass aldım, söyledim size de. Yani. Ah, parmağım kameranın önüne geçti. Sorry. Bakmazdım kameraya.
Şaka yapan sen. Kesinlikle şaka yapan sen. Arkadaşlar demin olan şey gerçekten beni çok şaşırttı. Çok şaşırdım. Ne aldık? O çok sıkıntı oluyor bize ya. Ama o bizi çok kötü attı. Güzel, güzel. Tam köşesine. Boom! Abi başım yanıyor. Aferin Nita. Aa, Nita almamıştık ya. Hadi bakalım kazanalım. Kazanabilirsek. Yani bir saniye kesiyorum arkadaşlarım. Hızlıca hem Brawl Stars yolunda gösteririm. Aslında kesmiyorum ya, neyse. Brawl Pass yolumuz şöyle. Şöyle almıştım. Şu anda yirminci kademedeyim. Gale'ımız da şurada tabii ki. otuzuncu kademede. Biz de yakında alıyoruz. Bakalım aynen. yirmi birinci ödülümüz kutuydu. Ona yine hesaplaşmada görevi olan biriyle oynayalım. Çok hava atmak istemiyorum.
They say she's too wrapped up in herself.
Onun için Emz oynayacağım.
Hashtag haters.
Evet. Emz biliyorum çok kişi de yok ama. Yani bayağı, bazı kişilerde var, bazı kişilerde yok. Ama çok hava atmıyorum yani. Bir kupa yolu savaşçısıyla. Sonuçta kupa yolu yani. Bu arada kamerayı ayarlamak çok zor.
Time for a detox.
Bir. Beş adam var. Daha beş adam var. Rahatım. Ben çok rahatım. Hı. Yok bilmem ne ya. Neyse, neyse. Şu şekilde şu şekilde aldık. Ee, ödülümüzü de kazandık.
So overpowered.
Hala daha bir şey vermiyor bana karakter. Ya Allah'ım. Bu kadar hiç vermem. Ben bence şu dokuzdan verecek. Bir de Cazın Gale karakter.
Ve Brawl Pass'ımızı da böyle tamamladık yeni. Hmm. Neyse. Arkadaşlar bir de ben sürpriz hesap var. O sürpriz hesabı tabii ki size göstermeyeceğim. Daha tam hazır değil. Ona size hazır bir kutu açılmaya hazırlayacağım. İşte onu da mutlaka izleyin. Çok iyi olacak bence. Şimdi devam edelim. Vakte bakalım. Tamam. Tam yedide baktım vakte. Saatimiz güzel. dokuz üç geçe başladım. Arkadaşlar bu arada bu videoya like atmayı ve kanalıma hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hedefimiz elli abone. Okey. Ondan sonra hedefimiz yüze çıkacak. Basın lütfen, basın basın basın. Ultra basış istiyorum. Geçen videolarda o kadar basmadınız. Üzüldüm ona, gerçekten çok üzüldüm. Bu bu sefer kalbimi kırmayın ve basın, aboneler gelsin, like'lar gelsin bütün videolara. Fake attım peki. <laughs> Arkadaşlar bu arada sakın yardım arası canlı iletişime geçeceğinizde sakın dilinizi değiştirmeyin. Çok büyük sıkıntı yaşadım. Hızlıca gösteriyorum size. Şöyle buradan bir zolaşına girmiştim ben. Şey dili göstereceğim şimdi size, hangi dille konuştular bizle. Önceki dil şöyle şöyle bir dille ben de canlı sohbet yapmışlardı. Ama şey yazdım, aynen cevap yazdım işte, adımı değiştirmek istiyorum diye. Okudum, merhaba değerli oyuncumuz. Önceki mesaj siz, sistemde bir hatadan dolayı yanlış bir dilde gönderilmiştir. Bu sebeple en içten bir şekilde özür diliyoruz. Hala asıl probleminiz ile alakalı yardıma ihtiyacınız var mı? Evet ise bizimle iletişime geçmek çekinmeyin. Size yardımcı olmaktan mutluluk mutlu oluruz. Saygı ve sevgilerinizle Nasuh diye bir yazmış.
Ondan sonra buraya evet yazdım. Sonra adımı değiştirmek istiyorum yazdım. Yani canlı desteğe geçtim arkadaşlar. Robot şurada. Bunlar, bu robottur. Şurası da canlı destek. Şuralarda. Canlı destek ama farklı bir dilde de olmuş ya. Çok garip. Dilimi değiştirdiğim için bir tam yaptığımsa gariplik olmuş. Neyse. Bakalım vaktimize. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.